Almanya'nın otomotiv sektöründeki kriz, ülkenin en zengin bölgelerini de etkisi altına aldı. Volkswagen'ın merkezi Wolfsburg, Audi'nin Ingolstadt ve Mercedes-Benz'in Stuttgart'ı, vergi gelirlerinde ciddi düşüşlerle karşı karşıya. Bu durum, belediyelerin bütçelerini zorlamaya başladı. Belediyeler, artan mali açıkları kapatmak için çeşitli önlemler almak zorunda kalıyor. Bazı kentlerde kreş ücretleri yükseltiliyor, kamu personeli azaltılıyor ve kamu etkinlikleri iptal ediliyor. Ingolstadt'ta belediye, kamusal alanlara yönelik harcamaları kısıp büyük çaplı borçlanmaya gidiyor. Stuttgart'ta ise önümüzdeki yılların bütçeleri yeniden ele alınıyor. Krizin temel sebeplerinden biri, otomotiv sektörünün elektrikli araçlara geçiş sürecinde yaşadığı zorluklar. Araç üreticileri, özellikle ihracatta yaşanan düşüş ve Çin gibi önemli pazarlarda beklenen satışları yakalayamamak nedeniyle karlarını azaltıyor. Bu durum, kentlerin mali planlamasını doğrudan etkiliyor. Almanya genelinde ekonomik büyüme yavaşlarken, artan enerji ve iş gücü maliyetleri de şehir bütçelerini zorluyor. Yaşlanan nüfus, göç ve sosyal yardım yüklerinin artması, yerel yönetimlerin üzerindeki baskıyı yükseltiyor. Bertelsmann Vakfı, iki bin yirmi beşte Almanya'daki belediyelerin toplam bütçe açığının otuz milyar euroya ulaşabileceğini öngörüyor. Otomotiv merkezlerindeki mali sıkıntılar, sadece üreticilerin performansından kaynaklanmıyor. Özel sektör destekleri ve kar payları da azalıyor. Örneğin, Friedrichshafen'de uzun süredir düşük tutulan kreş ücretleri, Z F'nin finansal sorunları nedeniyle iki üç katına çıkarılacak. Kent sakinleri bu durumun aile bütçelerini ciddi şekilde etkileyeceğini belirtiyor.